Merhaba, merak... Aa, o da neydi? Muhtemelen bir güç hatasıdır. Sessizlik, şuraya bakın. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Burası bizim uzay şehrimiz. Samanyolu galaksimiz. Küçük bir robot olduğu zamandan beri Kit hep düşlerdi uzayı ve ötesini. Uzay mekiği inşa ederken bile Kit'in aklı yıldızlardaydı. Ve robot Kit şimdi uzayda, bilmek istiyor nasıl yaşam burada. Kit çok sever öğrenmeyi, yerçekimi bile buna engel olamaz. Samanyolu. Bir gün son derece sıradan bir asteroidle karşılaştık. Ama nedense bu asteroid Bay Pil'in ilgisini çekti. Oh. Hmm. Ama benim ilgimi çeken şey uzay otostopçusuydu. Bir yere mi gitmen gerekiyor? Tabii ki, sana seve seve yardımcı oluruz.
Ba boo bee boo bee ba.
Sen burada bekle. Böylece çizimine de vakit ayırabilirsin. Merak etme, hemen geleceğim.
Ba ba.
Kahraman koluna mı? Peki yolu biliyor musun? Uzak olmayacağını düşünmüştüm ama Samanyolu'nun ne kadar büyük olduğunu bir an için unutmuşum. Hı? <clears throat> Affedersiniz, bu yerin adı nedir acaba? Kahraman kollu mu? Burası Samanyolu'nun bir parçası mı? Hı? Samanyolu birkaç kolu ve merkezinde devasa bir kara delik bulunan dev bir yıldız şehri olarak bilinen bir galaksidir. O anda nerede olduğumu bilmediğimi ve Bay Pil'e nasıl geri döneceğimi bile bilmediğimi fark ettim. Ne taraftan geldiğimizi biliyor musun? Aa, devasa bir uzay şehrinde kaybolduk. Eğer kaybolursanız ne yapmanız gerekir?
Farp.
Evet, başkalarına yön sorarsınız. Peki uzaydaysanız kime sorabilirsiniz? Tabii ki kuyruklu yıldızlara. Onlar en harika uzay yolcularıdır. Ama bir sorun vardı. Hiçbir kuyruklu yıldız Samanyolu'nun tamamını bilmiyordu.
Ne? Ne? Bir, bir dakika. Nasıl yani? Ne, ne, ne diyorsunuz siz? Durun lütfen. Hepiniz aynı anda konuşmayın. Beni duyuyor musunuz? Yeter! Herkes sırayla lütfen. Burası ne? Yay kolu. Peki burası? Galaksinin merkezi. Adım adım Samanyolu galaksisinin bir haritasını çıkardık. Peki bunun nerede olduğunu bilen var mı?
Ne?
Çok beklettim, özür dilerim Bay Pil, kayboldum. Ama artık Samanyolu'nun dışarıdan nasıl göründüğünü biliyorum.
People.
Dünya gezegenimiz bir oda olsaydı, Güneş sistemi evimiz, Orion kolu sokağımız ve Samanyolu galaksisi ise şehrimiz olurdu. Şu anda göremesek de orada olduğundan emin olabilirsiniz. Kocaman ve çok güzel Samanyolu galaksimiz. Burası hepimizin evi. Bir sonraki bölümde görüşürüz meraklı dostlarım.